İsmim Evren Eskici. Titar işletmesinin işletme müdürlüğünü yapıyorum. İşletmemiz İzmir'in Tire ilçesinde kurulu. Toplam 1000 sağmal kapasiteli kurulmuş bir süt sığırcılığı işletmesidir. Öncelikle şunu söyleyebilirim. BayFeed firması sadece ürün satan bir firma değil, aynı zamanda danışmanlık veren bir firma. Bu danışmanlık kısmında hayvan sağlığı, hayvan besleme, buzağı sağlığı gibi konulara bize destek olan bir firma. Dolayısıyla hocalarımız periyodik zamanlarda bizi ziyaret edip gerek hayvan sağlığı ile ilgili, gerek besleme ile ilgili bize destek olan bir firma. Onlarla çalışmaktan mutluyuz. Uzman hocalarımız belli periyotlarda geliyor. Biraz önce bahsettiğim gibi bize bir kere management, yani sürü yönetimi konusunda çok destek oluyorlar. Kaliteli bir sütü nasıl üretiriz? Sağlıklı bir hayvanı nasıl yetiştiririz? Sağlıklı nesilleri nasıl yetiştiririz? Buzağlarımıza hangi parametrelerle bakmamız gerektiği konusunda bize destek oluyorlar. Dolayısıyla A'dan Z'ye geldikleri zaman kaba yem üretimi ve yönetiminden tutun da hayvan sağlığına kadar, sağım hijyeni, sağım sağlığına kadar her konuda fikirlerini bizimle paylaşıyorlar.